Evet değerli arkadaşlar, sevgili takipçilerim, neredeyiz bugün? Balıkesir'deyiz. Manyas'tayız. Manyas'ın Koçoğlu mahallesindeyiz. Koçoğlu Göleti. Aracımız burada. Manzara harika. Yerimiz de bu gölete 200 metre yukarıda. Süper bir yer. Resmi kadastro yolu var. Buranın tanıtımını yapacağız. Şimdi yerimize doğru gideceğiz. Bu harika manzarada balığınızı burada tutacaksınız. Araziniz 8000 metrekare arazi yukarıda. 10 numara bir arazi. Karşıda rüzgar gülleri, manzara harika. Hadi buyurun yerimize gidiyoruz. Evet arkadaşlar, biraz önce gölette tanıtımımızı yaptık. Göletten 300 metre yukarıda resmi kadastro yoluna cephe. 8 dönümlük, bakın böyle rüzgar gülleri var karşıda. Manzara harika. 450 rakımda çok süper bir yerin çekimine geldik. Yani manzara bu arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Yerimiz burası. 8 dönüm resmi kadastro yoluna cephe 450 rakımda Manyas'a tahmini 15 kilometre var. Manyas Koçoğlu mahallesinde. Manzara harika, yer harika. Bakın. Zaten gözünüzün gördüğü yer orman. Doğa harika. Doğa bütün ihtişamıyla kendini göstermiş. Meşe ağaçları, kayın ormanları, çam ağaçları bakın.
Burası bak şu rüzgar gülleri. Renkler çok güzel. Arazimizin bu alanı 4 dönüm kadar 5 dönüm kadar alanı düz. Ondan sonra meyilli bir alan var ama yani müthiş manzara var ya. Müthiş manzara var. Şu anda burada güzel böyle dağ kekikleri kokuyor. Size bunu anlatamıyorum. Çünkü kokuyu anlatamıyorum. Ama hissedebiliyorsunuz yani. Tahmin edebiliyorsunuz. Bakın arazimizin buraları meyilli. Bunları da göstermek zorundayım. Arazide suyu bulabilirsiniz. Buralarda büyük ihtimalle su da vardır. Ben çok inceleme fırsatım olmadı ama alt tarafta gölet var. Balığınızı orada tutacaksınız. Şu manzaraya karşı. Köye tahminim 1 kilometre falandır. Bakın arkadaşlar şurası harika ya. Vallahi ne anlatayım size, ne anlatayım. Arıcılık için çok güzel bir yer. Zaten bölgede arıcıları gördüm. Ondan sonra piknik alanları var aşağıda. Her türlü çiçek, doğada her türlü çiçek var. Bakın. Yere bayıldım. Hiçbir bahane kusur bulamıyorum. Renk zaten harika bir renk. Doğada yaşamak isteyenler için, çadır kurmak isteyenler için, tin house koymak isteyenler için çok ideal bir yer. Elektrik var mı? Elektrik yok. 450 rakımda ormanların içerisinde bir yerdesiniz. Kışın gelinir mi? Arazi aracıyla gelinir ama normal araç kışın çünkü yollar stabilize toprak yol. Yani büyük ihtimalle çamur olur, şey olur. Kışın çıkamazsınız ufak arabalarla ama yazın hiçbir sıkıntı yok. Vallahi yer 10 numara bir yer ya. Şu yerin güzelliğine bakın. Şu müthiş bir koku var ya. Burada müthiş bir koku var. Onu böyle kekik kokusu var, başka kokular var, çiçek kokusu var. Hepsi böyle birbirine karışmış ama müthiş bir koku olmuş. Oh, şunlar bakın arkadaşlar. Dağ kekikleri. Oh. Heh. Gerçekten dağ kekikleri kokuyormuş normalde. Biraz daha toplayayım bunları.
Parası olanlara sesleniyorum. Burayı kaçırmayın. Renkleri görebiliyorsunuz. Düşünebiliyorsunuz. Tahmin edebiliyorsunuz. Fiyatı uygun. 8 dönüm. Evet, telefon da çekiyor. Burada telefonumuz da çekiyor. Meşe ağacının bakın şu rengi bile çok değişik geldi ya. Yani buradaki renk şeyi çok ilginç. Normal bu meşe ağacı. Bakın şuradaki meşe ağaçları bu şekilde olması lazım. Buradaki renge bakın. Bir de buradaki meşe ağacının rengine bakın arkadaşlar. Şöyle bak, ikisini bir gösteriyorum. Bu büyük olan, bu küçük olan. Oh. Kekikler çok güzel kokuyor. Ben bundan biraz arabanın içine koyayım arkadaşlar. İlaç yok, gübre yok. Kimyasal hiçbir atık yok. Zaten şimdi drone'la göleti falan da göreceksiniz. Yerimizden gölet tam olarak gözükmüyor ama hani büyük ihtimalle ağaçlar falan geliyor önüne. Ama zaten gölete 200-300 metre mesafedesiniz. Süper bir yerdesiniz. Türkay, beğendin mi yeri?
Ben buradan şeye seslenmek istiyorum. Karavan, tiny house düşünenlere.
Bakın karşısı da köy. Manyas Koçoğlu köyü. Burayı kaçırmayın arkadaşlar. Şöyle biraz daha yukarılara çıkmak istiyorum. Buraya sahip olmak istiyorsanız bizimle iletişime geçiniz. Telefon numaralarımız 0532 767 0505. Ben Alim Yetkin. Çok güzel bir toprak yapısı var. Uzun zamandır sürülmemiş, ekilmemiş. Belki 15-20 yıl ekilmemiş arkadaşlar. Telefon numaralarımız 0532 767 0505. Ben Alim Yetkin. 0536 930 32 82 Türkay Yetkin. Videolarımızı beğenmeyi, yorum atmayı unutmayınız arkadaşlar. Bakın. Yerdeki renklere bakın arkadaşlar. Yerin burası da üst tarafı. Manzara da burada. Bu şekilde.
İyi seyirler arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, Allah'a emanet olun. Burayı kaçırmayın. Fiyatını açıklamalarda yazacağım.